Selam gençler. ESPN'deki Blanchfield Maycee Barber kartında birlikteyiz. Canlı yayın yapmamıştım bu kartta. Canlı izleyenler ne hissettiler merak ediyorum. Pek yani hiç elim gitmiyordu bu kartı ne incelemeye ne de canlı yorumlamaya. Hakikaten de dediğim kadar kötü bir kartmış. Siz ne düşünüyorsanız yorumlarda paylaşın. Biz kısaca bir konuşalım kartı. Şimdi ilk maç, kartın ilk maçı Zachary Reese, Dusko Todorovic. Yani ben nasıl yorumlamıştım? Durdurulabilecek güç, hareket ettirilebilecek objeye karşı diye. Gerçekten de böyle bitti. Zachary Reese aldı. Bence doğru bir karardı. İki tarafta biraz sakar gözüktü. Üçüncü roundda kondisyon az gözüktü. Tatsız bir dövüştü. Birisi birisine vuruyor. Dinlenirken diğerinden darbe alıyor. Ama darbeler de çok sert olmadığı için acaba dövüş gidecek mi diye pek hissedemiyorsunuz. Tatsız tutsuz bir dövüştü. Zachary Reese'in hakkıyla kazandığını düşünüyorum. İki round vermiştim ben. Burada da aynı roundları vermişiz. Hakemlerle hemfikiriz. Hiç tartışmalı bir dövüş olduğunu düşünmüyorum. İkinci maç Ketlen Vieira, Macy Chiasson. Burada hakemlerden bazılarıyla zıt düşüyorum. Ben 3 roundunda Ketlen Vieira'ya verilebileceğini düşünüyorum. Çünkü 3. roundda Macy Chiasson pek bir şey yapmadı. Yani kaşını açtı Ketlen Vieira'nın da kontrol halinde olan hep Ketlen Vieira'ydı. Sadece arkadan ters bir dirsek atarken tesadüfen kaşını açtı diye bu kadar dominant bir dövüşçüden dövüşü almamak lazım diye düşünüyorum. Ama dövüşü kazandığı için çok büyük bir tartışma çıkmadı. Ben 3 roundda Ketlen Vieira'ya verdim. Ketlen Vieira ilk round striking konusunda Maycee ile kapıştı. %55'e 45 diyebilirim. Fena da değildi. Ketlen Vieira'nın üçlü kombinasyonları çok iyiydi. Maycee de önceki maçlarına nazaran iyi gözüküyordu. Bu maç beklediğimden daha iyi çıktı. Hatta önceki maçtan da benim için daha heyecanlıydı. Ciddi söylüyorum. İlk round itibariyle. Ama ikinci round ve üçüncü round Maycee aynı hataları yaptı. Takedown yapmaya çalıştı. Yaptığı takedown'dan reverse yedi. Üstelik iki kişi birlikte bir rakibin kafası buradayken ikisi de birbirlerini böyle tutarken yere yapıştılar. İkisinde de Maycee kafasını yere vurdu. Ketlen ikisinde de yere vurdu mu diye bilmiyorum. Gereksiz de darbe almış oldu o şekilde. Üçüncü round alttan çıktı nihayet. 2 ve 3. roundun başında takedown deneyip yere alınınca kendi takedown'ıyla pek umut vermiyordu. Üçüncü round alttan çıktı. Knockout edebilir miyim acaba diye geldi. Edemedi. Zaten doğru düzgün de hasar veremedi. Ketlen Vieira çok daha büyük gözüküyordu Maycee'den. Farklı bir beslenmiş gibiydi. Güzeldi. Gecenin maçı şimdi sırada. Bence Dustin Jacoby Bruno Lopez maçı gecenin maçı. Bu arada buraya kadar 3'te 3 gidiyordum. Zachary Reese dedim. Ketlen Vieira alacak dedim. Dustin Jacoby alacak dedim. Dustin Jacoby bence gecenin en iyi maçı.
Bruno Lopes hiç jab göstermeden sağ elle Dustin Jacoby'ye vurmaya çalıştı. Dövüş başlar başlamaz Dustin Jacoby dışarıda, Bruno Lopes içerideydi. Yani güçlü olan taraf, tarafında kabul ettiği knockout'a giden taraf Bruno Lopes olacak gibi gözüküyordu. Ancak Dustin Jacoby'nin striking'inin daha iyi olduğunu ve Bruno Lopes'in darbe almaya çok müsait olduğunu söylemiştim. Dustin bir jab'le Bruno Lopes'i sersemletti. Mükemmel bir jab'le. Sonra kafese kadar yapıştırdı. Kafeste ben ilk başta hata yaptığını düşündüm. Hatta spikerler de öyle söyledi. Kafese niye yapıştırıyor, çıksın, mesafe açsın arada vursun diye. Sonradan düşününce aslında gayet mantıklı yaptığını gördüm. Bruno Lopes'in kendine gelmemesi için, kaçıp kafeste sağa sola saklanamaması için Dustin clinch'te tutmaya devam etti pozisyonu. Ve açık bulunca da Bruno Lopes'le sağlı sollu birbirine girdiler. Tabi Dustin Jacoby vurunca toprak atıyorlar. Dustin Jacoby yerleştirdi bir tane ve Bruno Lopes'i knockout etmeyi başardı. Bu çok iyiydi. Bunu yani Dustin Jacoby'yi bir kez daha takdir ettim. Bruno Lopes daha büyük gözüküyordu ama Dustin Jacoby hiç acımadı. Bu işin seviyeleri olduğunu gösterdi. Billy Ray Goff, Ramiz Brahimaj maçı. Şimdi bu maçta Ray Goff alacak diye düşündüm. Kağıt üstünde mükemmel haklıyım ama Ramiz Brahimaj okuma yazma bilmiyor görünüşe göre. Çünkü o kadar kolay yendi ki kazandıktan sonra ya ben niye Ramiz'i tutmadım, niye Ramiz'i seçmedim diye kendi kendime düşünmeye başladım. O kadar net gözüktü ki her şey. Billy Ray Goff bu kadar takedown defansı olmayan bir adam mesela fark etmemiştim. Ama gönülsüz olduğumu da söyleyeyim. Çok derin bir inceleme yapmadığımı. Dövüşte ayakta bir strike yok arkadaşlar. Billy Ray bir tekme attı, jab attı ama hedefi tutturamadı. Sonra Ramiz bir takedown denedi. Billy Ray'in sıfır savunması olduğunu gördük. Tıpkı gelecek haftaki Sean O'Malley maçında Sean O'Malley'nin Merab'a karşı savunması olmadığını göreceğimiz gibi. İlk maçta öyleydi ya. Direkt yere aldı. Yere aldıktan sonra Billy Ray Goff kafasını birkaç kere giyotine soktu. Hani Petrino maçı Anthony Smith'e o şekilde vermişti ama ondan sonra ilk defa bu kadar giyotine meraklı olan bir hücumcu görüyorum. Birkaç kere Ramiz giyotin denedi. Nihayet üçüncüsünde tutturdu. Hatta üçüncüsünde de standing guillotine tutturdu. Daha önce de söylemiştim bunu. Standing guillotine'i yapabilmeniz için rakiple aranızda bariz bir güç farkı olması lazım. Ramiz bunu gösterdi. Ben daha güçlü olduğunu biliyordum zaten de bu kadar güçlü olacağını, hiç mukavemet gösteremeyeceğini Goff'un bilmiyordum. Standing guillotine'le aldı. Burada şunu da söylemem lazım. Hakem alık alık ayakta kendinden geçmiş boğulmak üzere olan Billy Ray Goff'a bakıyor ve müdahale etmiyor.
Berbat bir hareket. Ramiz Brahimaj kendisi acıyıp bıraktı. Goff'u fark etti artık bu adam gitti diye. Ve kendisi bıraktı. Yoksa hakem daha durdurmamıştı. Deli saçması işler yapılıyor. Böyle ciddi bir işte, böylesine herhangi bir hatanın bir cana mal olabileceği bir işte işi bilmeyen adamları hakem yapıyorlar. Ne gereği var ya? Neyse. Bu dövüşte böyle. Burada bilememiş oldum. Sonra bilememe serisini ikiye çıkardım. Mateusz Gamrot Ludovit Klein maçıyla. Çünkü ben Klein'ın alabileceğini düşünüyordum. Takedown defansı ve striking konusunda daha iyi olduğunu düşünüyordum. Bunu pek göremedik. Neden? Çünkü dövüş bir başladı. İlk içeri girmeye çalışırken Mateusz Gamrot, hatta iki seferde. İki seferde de Ludovit Klein jab'le Gamrot'u düşürdü. Daha round'un başı. Ancak Gamrot o kadar elit bir adam ki burada tekrar gösterdi. İkinci sefer aynı darbeyi almasına ve gene sersemleyip yere düşmesine rağmen anında böyle saliseler içerisinde o yere düşmeyi bir takedown'a çevirdi. Hem de öndeki değil arkadaki bacağa yapışıp Klein'i yere yapıştırmayı, kendi üstüne almayı başardı. Kafes tarafına da değil, kendi tarafına, kafesin ortasına çekti. Mükemmel bir teknik. Çok takdir ettim onu. Sonra iki round Klein'i hamur gibi yoğurdu yerde. Üçüncü round başladığında Klein zaten yorulmuştu. Mateusz Gamrot dominant ancak ground and pound'da bitiremedi. Kendisini de yormak istemedi artık. Biraz daha geri çekilmek durumunda kaldı. Üçüncü roundda da ayakta gösteri yapmak istedi diye düşünüyorum. Baktı ki biraz riske giriyor iş. Ludovit Klein fena değil. Hemen yere aldı. Round'u da öyle bitirmiş oldu. Bu arada yani bir önceki dövüşe geri döneyim. Billy Ray Goff, Ramiz Brahimaj maçında ikisinin de iyi dövüşçü olduğunu düşünmüyorum. Clinch'te o iki giyotin denemesi sonuçsuz kalınca Ramiz Brahimaj'ın, bu arada back kontrolden döndü oraya iş. İzlemek isterseniz izleyin de hiçbir şey katacak bir dövüş değil zaten 3 dakika. Bu 3 dakikalık dövüşte harcadıkları efor bitmeden önce ikisi de nefes nefeseydi. Çok düşük bir kondisyonları var diye tahmin ediyorum. Hiç güven vermiyor ilerisi için. İkisi için de. Bunu da bir not olarak düşeyim. Gamrot'a gelince böyle 3 roundu çok temiz kazandı. Eğer ayakta bir dövüş olsa, ayakta dövüş olsaydı derken Klein 3. roundda Mateusz Gamrot'un takedown'ını durdurmayı başardı. Eğer 3. rounddaki gibi ilk roundda durdurabilseydi o zaman farklı olurdu. Gene Gamrot kazanabilirdi belki ama ben Ludovit'e öyle bir durumda güveniyordum. Öyle olmayan bir durumda tabii ki Gamrot altına aldığı herkesi hırpalama yeteneğine sahip. Gelelim ana event'e. Yani Blanchfield Maycee Barber maçına. UFC 316 tahmin videosunu yarın yayınlayacağım. Bugün biraz dinlenme ve Sekiro'yu bitirme günü diye düşünüyorum. Öyleyken böyle. Her ne kadar sürçülisan etsek affola diyorum. Hadi eyvallah.